Şimdi gelelim diğer bir haberimize. Biliyorsunuz ki bugün enflasyon verimiz geldi ve enflasyon verimiz iki nokta yedi geldi. Öncelikle şunu sormak istiyorum. BOFA, ey BOFA sana sesleniyorum. Eylül'de faiz indirimini Trump, Powell giderse piyasalar için kötü olur diyen BOFA, Bank of America sana sesleniyorum. Fed'i bitti, Trump'ı bitti, bir de başımıza sen mi çıktın şimdi? iki nokta yedi bir enflasyon geldi. Yıllık bazda bir artış yok. Nerede bu tarifeler? Biz bu tarifeleri ne zaman göreceğiz? iki bin yirmi beş yılı bitti. iki bin yirmi beş yılının sekizinci ayındayız. Kaldı geriye dört ay. E gelmesin bu tarifeler. BOFA indirmesin. Faiz arttırsın hatta. Tabii tabii. Resesyona girse ne olur ki Amerika? Resesyona girse ne olur ki Amerika? BOFA efendim açıklama yapıyormuş. Neymiş? BOFA Eylül'de faiz indirimi piyasayı riske sokar diyor. Hangi piyasa? Avrupa Merkez Bankası'nın sekiz kez faiz indirdiği yüzde iki oranlarına çektiği ama Fed'in sekizde sıfır gittiği piyasa mı? Birazdan BOFA'nın BOFA'nın tamamen saçmaladığına dair bir analiz göstereceğim. Aynı zamanda altcoin rallisi için sürekli anlattığıma dair bir e, X'te post gördüm. Çok güzel. Çok beğendim. Onu anlatmak istiyorum. Anlattıklarımın hepsi tane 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 BOFA'ya da bir selamı çakarız buradan. Arkadaşlar enflasyon beklenti altı geldi. Tabii ki pozitif. E bunun haricinde ben iki nokta sekiz bekliyordum. Benim de beklentimin altında geldi. Hadi ben yine bir tarife görürüz diyorduk. Hadi belki ama o da yok. yüzde üç bekleyen BOFA şu an hastanede. Enflasyon yok. Üretici enflasyonu yok. Tüketici enflasyonu yok. Amerika'da hane halkı fakirleşiyor. Krediler ödenmiyor. doksan gündür Amerika borç batağında. Otomobil kredisi çok yukarıda. Öğrenciler yüzde on, yüzde on bir gecikmeli kredi alamıyor. Öğrenciler aç, halk aç, genç nüfus aç. Otomobil alma zorlaşıyor. Mortgage faizleri çok yukarıda. Ev almak zorlaşıyor. Amerika'da hala faizlerin inmemesini tartışan bir BOFA var. Ve bu BOFA'yı ciddiye alıp bana Instagram'dan mesaj atan var. Adam dönmüş diyor ki bak BOFA boş konuşmaz. Ayağını denk al diyor bana. Rasyonelitede BOFA'nın dediğinin hiçbir karşılığı yoktu. Gelen veri de bunu tamamen doğruladı. elli baz bir beklentim yok. yirmi beş haline yaparsa şükür deriz. Şimdi BOFA'ya buradan selam çakarak bugün gelen veriler iyi geldi. Biraz çekirdek olayları farklı ama olsun. Yine de iyi bir veri var. Nazar değmesi maşallah diyelim.